Evet dostlar, herkese tekrardan selamlar. Kurian'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm yaptıklarımızı hızlı bir şekilde sizlere aktarayım. Bölümde genel olarak ufak tefek farm denemeleri yaptık. Hani bir M P recovery'si aldık, Large Breaker artı dört. Ne kadar işimize yarar diye denedik. Halihazırda kullanıyoruz. Keşke artı altısını alsaydık dedim. Ama olsun, sağlık olsun. Bu bölümde öncelikle farmımıza odaklanıyoruz. Sonra çok güzel bir B D W'miz var. Onları göreceksiniz. Yani genel olarak Kurian'la dediğim gibi sıkıntımız parti bulamamamız. Elimizde görev de var. Hani görev yok desem yalan söylerim. O kadar göreve rağmen yine görev partisi bile bulamıyorum. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Delos üç yüz K gibi. Neden öyle merak ediyorum. Ama oraya harcayacak bir üç yüz K'm yok, onu net söyleyeyim. Olsa dükkan sizin. Burada mesela biraz Burning Skeleton Farm'ı yapmaya çalıştım. Farm oluyor mu diye düşündük. Belki dedim Abyss Gem atar. İlk yaparkenki düşüncem buydu. Sonradan Abyss Gem drop'unun kalktığını hatırladım. Ve onun yerine kırdırmalık shell'lere yöneldik. Abi yani yüz mob'da biri falan attı. Öyle çok büyük bir drop'u yok Uruk-hai'ler, Uruktronlar gibi vesaire. O yüzden yaptığımızda kaldık. Şu ana kadar yaptığımız bu arada tüm farm denemeleri, net söylüyorum, zarar yazdı. Zarar yazmasının sebebi ya X P kaybettik, ya pot kaybettik ya da başka bir şey. Şu anda mesela hani göreceksiniz bir sonraki videoda hem Genie farmını anlattım, benim nasıl yaptığımı anlattım. Hem de bir şeyimiz var, videomuz var. Farm videosu. Ona Genie farmı videosu yani. Sanıyorum doğrusunu buldum. Hani deneye deneye doğruyu buluyoruz belli bir zaman sonra. İlk başta seviyeye çok odaklandım. Kardinal'de farm attık, Treant'da farm attık, Manticore'da farm attık. Yok, hiçbiri bana mısın demedim. Manticore'da atmadık, özür dilerim. Treant'da attık, Kardinal'de attık, D T K'da attık, D T S'de attık, yeri geldi.
Ama yok yani hiçbiri o şeyi veremedi. Yani iki üç mobda aldığı zaman Devil T S'yi patlatıyor. Devil T S'yi patlattıktan sonra biz de ölüyoruz. Şöyle şu andaki yaptığım farmda da zaten Devil T S biz patlıyor ama bu kadar ölme ihtimalimiz yok. Birincisi onlar kadar çok vurmuyor. İkincisi ve önemli sebep toplu çıkmıyor. Yani şöyle bir arkamı dönüyorum. Arka fonda bir şeylerle falan uğraşıyorum. Sonra dönüp bir bakıyorum. beş tane mobun içerisinde kalmışım. Ne ara kaldım? Ne ara sen o kadar çıktın? Ne oldu? Ne bitti? Demeye kalmadan yatıyoruz zaten. Siz video izlerken ben de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Geçen gün yine buradan tanıştığımız bir arkadaşla Discord üzerinden konuşuyorduk. Bunu videonda sorar mısın? Çok merak ediyorum dedi. Orada biraz yanıtlamaya çalıştım. Burada da yanıtlayacağım ama önce soruyu da sorayım. Okçu karakteriyle nasıl oynarsınız diye bir soru sordu arkadaşımız. Sevgili dostumuz. Dedim ki okçu karakterinin doğasında uzaktan vurmak var. Bence dedim okçunun asıl doğası uzaktan vurmaktır. Yani yetmiş aban, seksen aban, lightning shot aban ve vur. O da dedi ki ben buna katılmıyorum. Okçunun doğası üçlü beşli içine girmektir. Dibine girmedikten sonra okçu oynamanın bir mantığı yok. Ben de aynen şunu dedim. Eğer dibine girmek, hani birini kesmek için dibine girmen gerekiyorsa o zaman asas oyna. Niye okçu oynuyorsun? O da doğru söylüyorsun ama dedi hani okçunun vuruş gücü daha yüksek. Yani daha doğrusu ben okçu oynamayı seviyorum dedi. Yakın okçu oynamayı seviyorum dedi. Şimdi buradaki problem şu. Okçu karakteri yakın bir karakter midir, uzak bir karakter midir? Bunu yorumlarda belirtirseniz sizle beraber de en azından ufak bir tartışma yaparız bu konu hakkında. Nedir ne değildir diye. Ben bu arada savunduğum düşünceyi ne söyleyeyim? Bence bu karakter tamamen uzak karakterdir. Yani hatta arkadaşla muhabbet ederken bayağı o da Kurian'ı merak ediyormuş. Sorup sorup durdu. Kurian nasıldır, nedir, ne değildir diye. Hatta ben Kurian'ı nasıl kesebilirim diye falan da sordu. Ben de ona birkaç tane şey anlattım. Onları size de anlatayım hatta. Örnek veriyorum. Karşınıza Kurian geldi. Devil T S'sini gördünüz. Ne yapacaksınız? Öncelikle yapmanız gereken şey Devil T S'yi patma-, patlatmak. Uzak oyuncuysanız mümkün olabildiğince en uzak skill'lerle bunu yapacaksınız. Çünkü unutmayın, Kurian'da pull ve rush skill'i var. Bu iki skill de hani oyunu önemli ölçüde değiştirebiliyor. Bu arada burada neden öldüğümü anladım. Bir şey yaparken arkada takılı kalmışımdır. Ya da eşim çağırmıştır, onun yanına gitmişimdir. Her neyse.
Dediğim gibi pull ve rush skill'lerine çok dikkat edin. İki skill de çok önemlidir. Pull da sizi çekebilir ihtimali her zaman var. Rush da size kilitlenebilir ihtimali her zaman var. O yüzden o aradan uzak mesafeden vurarak Devil T S'sini patlatmaya özen gösterin. Eğer ki mantıklı ve oyunu bilen bir oyuncuysa, mantıklı demeyeyim de hani oyunu Kurian oynamayı bilen bir oyuncuysa, çünkü yani mantıklı deyince diğerleri ay ben bunu yapmıyorum, ben mantıksız mıyım gibi bir havaya bürünmesinler. Hani onları tamamen şey yapıyorum. Yanlış telaffuzumu düzeltiyorum. Oyunu bilen bir oyuncuysa Devil T S'yi bastıktan beş dakika sonra savaş alanına iner. Çünkü sen onun Devil T S'sini patlattıktan hemen sonra Devil T S'ye basar. Böylece Devil T S avantajını Kurian'da kaybetmemiş olur. Bu tabii ki Devil T S'liler için konuşmam. Devil T S'siz bir Kurian'a, yani atak Kurian'a denk geldiğinizde zaten normal düz Warrior'a nasıl denk geliyorsanız öyle dalacaksınız. Ama o arkadaşımız çok doğru bir laf daha etti. Ben dedi Kurian görünce hani üzerine ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden nasıl oynamam gerektiğini de tahmin edemiyorum. Aslında çok doğru bir mantık. Kurian'ın üzerinde ne giyildiğini göremiyoruz. Göremediğimiz için de hani üzerinde chitin mı var, paper mı, nasıl oynuyor? Yok, bir türlü oturtamıyorlar. Ama problem şu, bunu da öğrenebileceğiniz bir yol yok. Ne yazık ki. Gel gelelim. Elindeki silahı bile öğrenebileceğiniz bir yol yok. Devil T S'ye bastıktan sonra elinde ne silah olduğunu da bilmiyorsunuz. Çift el mi takılıyor, tek el mi takılıyor, Devil mıdır, atak mıdır? Tamamen bir şey. Muamma karakter. Seversiniz, sevmezsiniz. O ayrı bir konudur. Arkadaşlarla yaklaşık olarak bir saat kadar genelde bu muhabbetler üzerine konuştuk. Özellikle okçu ve Kurian üzerine. Bilmiyorum sizin buna eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Yani kimin görüşü doğrudur? Arkadaşım mı yoksa benim mi? Ya da kendinize ait bir düşünceniz vardır, dersiniz ki hayır bak ikiniz de yanlış düşünüyorsunuz aslında. Örnek veriyorum, okçu karakteri şöyle oynanmalı, böyle oynanmalıdır diye yorumlarda belirtebilirsiniz sevgili dostlarım. Biz de üzerlerine konuşmuş oluruz. Belki bilmediğimiz bir şey biliyoruzdur. Onu da sizin, senin nezdinde ya da sizin nezdinizde hep beraber öğrenmiş oluruz. Evet, farm denemelerimize devam ederken hala kafamda deli sorular var. Nasıl level atlayacağız, nasıl level atlayacağız diye. Hatta şunu da söyleyeyim. Bir ara net Kurian'dan sıkıldım. Video atmadığım dönem değil ama yani şundan iki gün önce falan.
Rezer açtım. Ama oynayamadım. Vaktim olmadı. Yani ha B D W'yi bekledim, ha B D W geliyor, ha B D W derken bir türlü Rezer'le bağlantıyı kuramadım. Onu da mesela Half Battle Price yapmayı planlıyordum. Nasıl olsa deneysel oynuyoruz artık. Yani Half Battle Price'da full F P dokuz int verecektim. Hatta bir ara şöyle bir şey de yapmaya çalıştım. Giyebileceği kadar, shell giyebileceği kadar int, kalanı S T R. Hiç H P yok. H P dedim artık takılardan makılardan alırız. Ne yapalım? Diye kafamda bir düşünce vardı. Yani şöyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Priest elinde, yani üzerinde chitin shell var ya da chitin var. Elinde atıyorum E E var. Atak ve defans olarak muhteşem bir kombin olur. Fakat H P olarak hiçbir şey olmaz. Büyük ihtimalle Spike Town'a tek yer. Ama o karakteri yapacağım. Yani öyle bir düşüncem var. Şimdi buraya geldiğimde de Apos görevine falan bakmaya çalışmıştım. Derken tüm arkadaşlar orada bir anda ölünce dedim bir deneyeyim bakayım alabiliyor muyuz? Ama çok hızlı aldılar. Ben de sıkılıp geri döndüm. Bu tarz yerleri sürekli deniyorum ki işimize yarayan bir yer bulursak hemen farm'a oturabilelim. Ya da onun getirisi götürüsü nedir? Artısı eksisi var mı? Bunları hep beraber cevap bulalım diye sevgili dostlar. Ben şimdilik size burada veda edeyim. Çünkü B D W'de görüşelim ya. Bir on dakika sonra bir B D W videomuz var. Aynı video içerisinde gelecek. Orada sizinle konuşmak istediğim daha önemli konular var. O yüzden şimdilik burada kesiyorum. B D W'de görüşürüz.
Evet sevgili dostlar, B D W'deyiz. Bu B D W'de B D W'de <laughs> hoşuma gitti söyleyiş. Bu B D W şöyle oldu. Tam parti olabildiğimiz B D W oldu. Parti olarak nasıl olmalıyızı anlattığımız ve benim zehirleri nasıl kullanmanız gerektiğini öğretebileceğim ya da gösterdiğim bir video oldu. İşin aslı. Gereğinden fazla kill aldık. Yani derken de komple bir parti almadık tabii ki. O apayrı bir konu da. Yine de bir öncekinin üstüne koyarak devam ediyoruz. Tabii buradaki eksiğim ne oldu benim? Onu size hemen söyleyeyim. Ya da siz bulun. Bu B D W'deki en büyük eksiğim ne oldu sizce? Bunu da hani videonun altına yorum olarak yazarsanız ben de bir bakarım. İlk başta dediğim gibi parti olarak hani kötü başladık. Zaten ilk kill'i onlara verdik. Ama o zamanlar ben sahaya çıktım. Ben sahaya çıkınca nedense işler değişti. Yani şöyle oldu.
Hemen uzak skill'lerden bir iki tane salladım. Onlarla ilgilensinler diye. Onlar bizim çok üzerimize geldi. Aslında onlar orada kaybetti. İçeride çok kaldılar. İçeride çok kalınca ben tabii zehirle onu almaya başladım. Onlar onu fark etmedi bir türlü. Geçen oyunda yaptığım hatayı da yapmadım bu sefer. Sonradan fark ettim onu. Geçen oyunda bayağı bildiğiniz M P rekle çıkmışız. Şimdi bir analiz tarafı. Karşı tarafı bir tartıyoruz. Mesela burada ben size eksiğimi söyleyeyim. Ya da durun, video sonunda söylerim eksiği. Parti olarak çıktığımızda da bir öncelik belirlemedim aslında. Z'ye ne geliyorsa diye baktım. Sonrasından Priest'ı benimsedim. Yine bir Priest benimsedim. Bir iki tane zehir attım. Beni orada Mage çok güzel oynattı. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Karşının Warrior'ı çok kötü ağladı ya. Onu çok darladım ben. Mesela burada şeyi aldı artık. Devil T S'yi aldı. Ben artık Devil T S'siz normal atakla da aldım. Farkındaysanız zehir atmıyorum. Normal atak. Priest de çok iyi oynadı burada. Partimizin Priest'ını da bir tebrik etmek lazım. Arkada tam zamanında gelen heller oldu. Tabi burada hemen bir geri çekildik. Zaten alacağımızı almışız. Artık içeride durmanın çok bir mantığı yok. Tamam, mageler ya da mage'ler içeriye oynasın ama mümkünse geriye çekilip altar oynamak daha mantıklı bu seviyede. En azından ben öyle düşündüm. Büyük ihtimalle partim de aynı şeyi düşünmüş olacak ki hemen altarın oraya bir savunma hattı çekmeye çalıştılar.
Bu altarın gitmeye sahnesi de çok uzun oluyor ya. Bu arada bu sefer farkındaysanız hell oynamadım. Hani minimum düzeyde hell oynamaya gayret gösterdim. İki tane sebebi vardı. İyi ki partimizde Priest var. İkincisi Devil T S'miz yok. Hani varken de atağa yöneldik. Doğru zamanda geriye çıkmak da önemli tabii ki de. Pozisyon almak ya. Kurian'daki önemli şey pozisyon almak. Pozisyonunuzu, vuracağınız karakterleri iyi belirleyin. Mage'yi alacağı aşikardı. Mage'nin orada geriye kaçması ya da hell kullanması gerekiyordu. Priest'in hell kullanması gerekiyordu. Neyse, bizim Devil gelince başladık Zehir Şov'a. Siz burada tam bir warrior kırıcısınız hani, ya da warrior ya da savaşçı kırıcısısınız. Bir de büyücü. Bu iki karakter de sizin karşınıza doğru düzgün ayakta duramıyor. Neden duramıyor? Çünkü kürleri yok. Ellerinde kür olsa bir şekilde size karşı koyabilirler. Fakat asas yani Rogue karakterler ve Priest'ler için aynı şey geçerli değil. Onlar sizin doğal antiniz gibi düşünün. Ya birini hellerken vuracaksınız, yani ya da kürü attıktan sonra sağlam zehirlerinizi kullanacaksınız. Ara ara kontrol ediyoruz tabii ki de çıkmışlar mı çıkmamışlar mı, ne yapmışlar ne etmişler diye. Burada bir toplar kullandım. Aslında helimin olduğunu fakat gerek olmadığını onlara anlatmaya çalıştım. Anladılar ya da anlamadılar. Oyun mantığıdır bu. Anlayamayabilirler tabii. O da gayet doğal bir durum. Yani sonuç olarak Kurian'ı ben böyle oynadım. Tabii ki buradaki en büyük eksiği neydi diye soracak olursanız ben size söyleyeyim. Birincisi skill barımızı düzgün ayarlayamadık. Onlar için özel bir skill bar ayarlamam lazım. İkincisi hiç rush kullanmadık, fark ettiniz mi? Skill barda yok diye kullanmadık zaten.
Ve eğlenceli bir şey oldu bence. B D W oldu en azından kendi açımdan. Artık zaten son altar, son kesilmeler. Burada doğru olan zaten hani hep dediğim gibi Kurian bir parti oyuncusudur. Yüksek damage'i siz çıkartmayın. Çıkartmaya da çalışmayın. Tabii ki de ne kadar yüksek damage çıkartırsanız, karşı tarafı öldürürseniz o kadar iyi, o ayrı bir konu ama mümkün olduğunca hani damage'den ziyade takımınıza yönlenin, partinize yönlenin. Burada zaten B D W'yi kazanmış oluyoruz. Evet, bu B D W hakkında önceden sorduğum okçu karakteri nasıl olmalı hakkında yorumlarınızı yorum bölümüne bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız tekrardan söylüyorum, çok sevinirim sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Genie videosu da gelecek. Esen kalın, hoşça kalın.